Biliyorsunuz emeklilik sisteminin temelinde üç tane şart var. Birisi prim gün sayısı dediğimiz. İkincisi yıl, kadınlarda ve erkeklerde yirmi yirmi beş yıl olarak erkeklerde yirmi beş yıl. Diğeri de yaş şartı. doksan dokuzdaki düzenleme getirilen yaş şartı. O yaş şartıyla ilgili yaşı bekleyenler, emeklilik diğer iki şartı doldurup da yaşı bekleyenler var. Bunlar hiç yaş şartı olmamış olsaydı bugün kaç kişi emekli olabilir diye biz baktık. İşte bunların sayısı değişiyor aydan aya. Ee, biz Haziran rakamları bir buçuk üzerindeydi bir miktar.
Haziran rakamı bir buçuk.
Ee, yarın bu bir altı yüz, bir yedi yüz veya e, Aralık son itibariyle de tahmin ediyorum o gün meclisten çıkarken kanun bakılacak. iki bin, iki milyon civarında olabilir veya e, değişebilir. Biz bunları e, dikkate alan bir çalışma yapıyoruz. Yani şu anda emekli olabilecek iki şartı doldurmuş olanların sayısı bir altı yüz falan civarında.
Evet.
Bu yarın biraz artabilir falan. Biz onlarla ilgili bir düzenleme yapıyoruz. Yaş şartı hiç olmasaydı emekli olabileceklerden bahsediyorum. Yoksa işte ne bileyim kırk yaşında, kırk yedi yaşında, kırk üç yaşında, kırk beş yaşında e, olanlar var. Ya, onların büyük bir çoğunluğunun, bu bahsettiğim sayının dışında kalanların e, özellikleri prim gün sayılarındaki eksiklik ve yıl sayılarındaki eksikliktir. O iki şartta bir değişiklik yapmıyoruz.
Süreç devam ediyor, çalışmalar.
Süreç devam ediyor. Bu düzenlemenin hangi şartları kapsayacağını e, çalışmamız bittikten sonra kamuoyuyla paylaşacağız. Bu düzenlemede o zorunlu emeklilik şartını ortadan kaldıracağız.
Zorunlu emeklilik şartı düzenlenecek yani.
Evet, kaldıracağız. Evet.
Kaldırılacak.
Yani biliyorsunuz K H K ile kamuya geçen işçiler sen şu kadar çalıştın artık emekli olursun diye zorla emekli ediliyorlar.
Hani
Evet.
Ee, onu ortadan kaldıracağız.
günü dolduğu gün maaşa bağlanmaları gerekiyordu ama öyle bir düzenleme artık olmayacak.
O, o yani iste, isteklerine bağlı olarak e, yasal sınırda çalışabilecekleri sürede süre kadar çalışacaklar.
Bunu ilk defa söylüyorsunuz herhalde.
Evet, ilk defa söylüyorum. Bir defa e, bunu sık sık söylüyorum. E, işçilerimiz, Türkiye'nin emekçileri şundan emin, emin olsunlar. E, onları enflasyona ezdirmeyeceğiz. Enflasyonun tahribatından koruyacak bir düzenlemeyi geçen sene yapmaya çalıştık. yüzde elli. O yetmedi. Hemen onun üzerine biliyorsunuz aritmetik olarak yüzde seksenin üzerinde, kümülatif olarak yüzde doksan dört küsür bir zam verdik. Ama enflasyonun tahribatı devam ediyor. Dolayısıyla bunu dikkate alan bir düzenleme yapacağız.